Bir.
Arkadaşlar Eylül'e bakar mısınız?
Ne yapacağım şimdi göreceksiniz.
<laughs> Baloncuk çıkarıyor eliyle. Hadi Eylül Ada bir daha. Oha! Hadi hadi. Oho, çok güzel.
Arkadaşlar nasıl biliyor musunuz?
Nasıl yapıyorsun?
Şöyle. Önce elinize böyle köpük alıyorsunuz.
Evet.
Böyle yavaş bir şekilde. Bitti. Bu kadar basitti.
Arkadaşlar Eylül Ada ne yapıyor bir bakar mısınız? <laughs> Baloncuk makinesi gibi. Eylül Ada yap bakalım. Oha! Bunu evde deneyen var mı arkadaşlar? <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Aferin Eylül Ada sana. Oha! Bravo!